Türkiye'nin en yavaş gelişen baba oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yılan oyunu oynuyoruz. Biraz geç başlamış olabilirim. Ne zorluklar çektim bu boyuta gelmek için. Ama sıkıntı yok, devam. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kuzenimin kuzenim de kendine yeni kanal açtı. Onun da linkini açıklamada vereceğim. Ona da onun kanalına da like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. La of! Arkadaşlar görüyorsunuz işte böyleler yüzünden baştan başlıyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç moralinizi bozmayın. Arkadaşlar şu morluyu alacağımı izleyin. Arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi Ayaz. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ki. Arkadaşlar gelir gelmez herkes bana musallat oluyor. Şimdi kimse musallat olamayacak arkadaşlar. Bak şu beyazlıyı öldüreceğim arkadaşlar, iyi izleyin. Ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bir kay ezan bitince ben kaydı tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öldüm orada. Sıkıntı yok hiç. Hiç moral düşürmeye gerek yok. Bu sizin için bu el ölmeyeceğim arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar ee, özür dilerim. Ama bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu kırmızıda bir intikamım var. Onu almadan çıkmayacağım buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, çok pardon. Ee, arkadaşlar bu kanalı nasıl açtım diye soracaksanız. Arkadaşlar benden önce kuzenim açmış.
Sevgili dostlar merhaba. Bugün yanımda çok çok şık bir otomobil var.
Arkadaşlar kuzenim benden önce açmış. Ben de açmayı çok hevesleniyordum, açamıyordum. Kuzenim de bu hesabı açtık. İnşallah da hedefimiz yedi yüz elli abone. yedi yüz elli aboneden sonra bilgisayar işte. Ama o, o abonelerinize bağlı. Belki de değişir. Aboneleriniz çok hızlı gelirse belki de beş yüz aboneye düşürür. Hemen bilgisayara geçer. Bilgisayar oyunlarını yaparız. Yani o size bağlı arkadaşlar. Sizin destekleriniz de, sizin destekleriniz bizim şeyimiz. Arkadaşlar yeşil ölmedi. Şu morluyu öldüreceğiz herhalde. Morluya biz öldük. Arkadaşlar bak beş dakikada koskoca bir şey olacak. İzleyin beni. İyi, arkadaşlar ben beş dakikaya bırak. on yarım saatte anca büyük olur. Belki yarım. Ten rengi Öldüreceğim. İşte bu kadar. İşte böyle. Böyle birileri çıkınca arkadaşlar hiç güzel olmuyor. Çıkmasalar da rahat rahat bir oynasam önüme. Hiç moral düşürmeye gerek yok. beş yüz olduk burada. Olmadık, olamadık. Şunu da alırsam. Şimdi beş yüz, altı yüz, altı yüz. Çok hızlı davrandılar. Çok hızlı davrandı arkadaşlar. Bir önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar öldük. Ee, bizi direkt yuttu. Tüm yuttu hem de. Bıraksaydınız decik bir yiyeydik. Arkadaşlar şu şeyli yakıcık oldum. Öldüreceğim o yapraklıyı. Öldürdüm işte. Ben dedim mi yaparım. Ben dedim mi ölürüm. Ben dedim mi yaparım. Bunu öldüreceğim şimdi. Bak dedim. Şimdi daha büyüklerini öldüreceğiz arkadaşlar.
Maviliği saramam. Bana büyük lazım. Büyük verin. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir sonraki videomuzda şey olacak arkadaşlar. TikTok videoları izledik. Komik TikTok videoları izledik. Bay bay. Bay bay. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi bundan sonraki videom TikTok videoları.